Merhaba. Ich erzähle dir von meiner Klasse. Yani ben sana sınıfımdan bahsediyorum. Yani sınıfımla ilgili bilgiler veriyorum. Onunla ilgili bir şeyler anlatıyorum. Erzählen fiili anlatmak anlamına geliyor. Ama bu cümlede Türkçe'ye bahsetmek e, olarak çevirdim. Böyle daha uygun diye düşündüm. Erzählen'in böyle bir anlamı var. Bahsetmek, anlatmak. Neyden bahsediyorsak, ne hakkında bilgi veriyorsak, açıklama yapıyorsak bunu von dedikten sonra datif formunda söyleyebiliriz. Kime anlatıyoruz? Sana. Datif Türkçe'ye de uyuyor. Hat Pia ihrer Mutter erzählt, was passiert ist? Yani Pia annesine anlattı mı, bahsetti mi? Was passiert ist yani ne olduğunu anlattı mı, ondan bahsetti mi? Şimdi sıra sende. Sen de bu cümlenin Almancasını yorumlara yaz.